Selam sevgili dostlar. Evet, Mavişim ve ben bu sefer neredeyiz? Buyurun bakalım. <laughs> Yumurtalık'tayız. Şimdi kapılarımızı tekrar kontrol ediyoruz ve gezmeye. Yumurtalık çok güzel bir yer sevgili dostlar. Şöyle göstereyim size. Sahil ve Mavişim. Hadi bakalım. Gezmeye gidelim şimdi. Birazcık sizlere Yumurtalık'ı anlatayım. Buranın halkı çok güzel. Yani yardımcı oluyorlar. Ama yine de siz suyunuzu doldurup gelirseniz daha iyi olur. Şuralarda su yok mu acaba? Benim hortumum var ya. Aslında bak şurada falan tuvalet falan varsa onu inip bakmam lazım bir ara. Ama şu an acelem var. Bir yere yetişeceğim. Aynı zamanda videoyu çekeceğim. Daha sonra ona bakarım. Çünkü benim çok uzun bir hortumum var. Belki şuradan alabilirim. Eğer alırsam sizlere onun da bilgisini bu videoda geçeceğim sevgili dostlar. Burada park ettim ama şöyle göstereyim size. Aslında şu gördüğünüz karşı tarafa da park ediliyor. Ama orası akşamları çok sakin olduğundan dolayı biliyorsunuz beni rahatsız eden çok oluyor. O yüzden ben oraya inmedim. Orada kimse yok. Yani başka karavan da yok. Karavan olsaydı inerdim. Tek başıma olduğum için inmedim. Sorun teşkil edecek. Susanoğlu'nda başıma gelenlerin yine gelmesini istemiyorum arkadaşlar. Sahili çok güzel. Böyle kafeteryalar falan var. Merkezdeyim şu an. Her şey elimin altında. Tabii ki burada çok uzun bir koy var. Çok uzun buranın koyu. Çok güzel yani bu konuşmayı videonun başına koyacağım. Aslında dün koyları çektim. Bu konuşmadan sonra göreceksiniz. Daha başka nerelere koyabilirsiniz. Buraya geldiğinizde böyle şu ilk sokaktan gel sorabilirsiniz. Yani karavanı başka nereye koyabilirim diye. Videoları göstereceğim. Birazdan izleyeceksiniz. Orada isimlerini de söylüyorum gerçi. İsimlerini de yazabilirsiniz. Ya da buraya gelip Yumurtalık'a o koyları burada sorabilirsiniz. Sizi yönlendirirler. Acayip güzel yerler var ama dediğim gibi işte karavan yok. Ve oralar çok çok daha sakin. Mümkün değil kalmam. Ay yoruldum. Çok isterdim ama kalamam ne yazık ki. Aradığım yeri bulmaya çalışıyorum. Bakar mısınız? Eski adı da Ayas'mış buranın.
Şu aşağıya indireceğim sizi. Bakacağız. Aradığım yeri önce bulayım. Galiba şurası. Şu işimi bir halledeyim. Ondan sonra şöyle biraz aşağı ineceğiz. Belki fikrimi değiştirebilirim. Mesela bakın ha, buraya konulabilir karavan. Bak burası çok kuytu değil. Buraya konulabilir. Bakacağım bakalım. Belki yer değişikliği yapabilirim tabii ki. Aha, aradığım yeri buldum. Birazdan çekime devam ediyoruz sevgili dostlar. Ne? Aa, Sultan Süleyman Kulesi'ymiş arkadaşlar. Çok rüzgar var. Mikrofonu unutmuşum. Aceleyle geldim çekime. Umarım sesim duyuluyordur. Yakın tutarak çekiyorum şu an. Burada yani Yumurtalık'ta her zaman yerin altında şehirler varmış. Tabii bir süre sonra herhalde kazılarak gözükebilir. Bu gördüğünüz yapıtın ucunun nereden çıktığı hala daha bilinemiyormuş. Rivayete göre nerelerden çıktığı varmış? 40 katlı mağara. 40 kapılı. Her kapıdan girdiğinde de 4 kapı açılıyormuş ve bayağı bir yerlere gidiyormuş yani. Ama tabii içeriğini bilmiyoruz. Daha o kadar araştırılmamış. Çok güzel bir yer ama fırtınaya denk geldim. Benim durduğum yerde fırtına yok ama şu an sağ olsun bir arkadaşım gezdiriyor. Arkadaşım.
Kalelerde olduğu gibi üzerinde aşıkların isimleri var.
Ya o gördüğünüz kalede bir zaman önce restoran, kafe ve disco olarak 3 kat kullanılıyormuş ama sonrasında şimdi restore ediliyormuş, artık o şekilde kiraya verilmeyecekmiş. Çok zor şartlarda yayın yapıyorum. Ay Allah korusun. Oy, her yer bozuluyor tabii ki.
Daha 2 gün önce uyuşturucudan bir arkadaş öldü burada. Komaya girmiş. 4 tane madde çıkmış kanından.
Her yerde artık ya, her yerde.
Onun şeyi var böyle çit dikerler. Fidanların etrafına telle çevirirler ya böyle küçükken ezilmesin, kırılmasın diye. Yumurtanın olduğu bölgeye tespit eder, orayı şey yaparlar normalde.
Ya.
Evet.
O yüzden buranın adı Yumurtalık. Çok karette karette var.
En son adı öyle kalmış. Ayas diye.
Şu an hala var mı karette karetteler?
Var.
Mesela bir önceki dönem Adana Büyükşehir Belediye Başkanı buralara parke taş yapmıştı. Bayağı bir çevreciler geldi, eylem yaptı.
Hmm.
Tabii normalde buraların kum olması lazım. Buralar bakir bölgeler.
Şimdi ne hale gelmiş.
Yani yazlık yerleşim var ya, sonradan söktüler, işte iptal ettiler.
Daha da beter olmuş.
Öyle olmuş.
Kumsalı çok uzun yalnız.
Buradan Karataş'a kadar kumsal.
Ya.
Evet. Ama işte o dediğim çamlık bölgede dalyan kısımları başlıyor artık, sığ sular.
Sığ su ne demek?
Yani şu burayı düşün. Şu ana yola kadar su gidiyor. Dalyan bölgesi öyle. Balçık olur.
Aa, aa.
Balıkların şey yeri, yavrulama yeri artık balık çiftlikleri falan var orada. Doğal balık çiftlikleri, toprak havuzlar.
Ha.
Ya aslında çok güzel bir yer ya. Bak buralar komple Turizm Bakanlığı'ndan mesela şu kısım 590 dönüm yapmışlar. Şeyle Turizm Bakanlığı'na tahsis etmişler. Ne yapılacak buraya? Kim ne yapabilir? 5 yıldızlı otel yaparsan devlet tahsis eder. Ama kim yapacak?
Yapılır ileride. Kumsal çok güzel.
Çok zor. Yani bayağı bir turizm olarak devlet tarafından, hükümet tarafından üstüne düşülmesi lazım buranın.
Tabii güzel bir yer.
Bak mesela burası da belediye kamp alanı. Burada birkaç baraka falan var ama şey karavan. Bir tane var benim bildiğim. O adam daha önce sana ilk söylediğim yerde kalıyor. Şuradan bir sahile daha gidiyor öyle şey. Böyle sahil boyunca siteler var işte.
Yumurtalığın birçok ismi var dedin.
Yumurtalık, Aygaye, yani değişik böyle Yunanca isimler, Rumca isimleri var.
Ha.
En son Ayas olmuş. Halk dilinde yumurtalık.
Ha.
Evet, Ayas yumurtalık olarak geçer.
Evet evet, haritada öyle geçiyor.
Çoğu zaman da Ayaş'la karıştırırlar.
Evet evet, haritada öyle geçiyor.
Ayas yumurtalık tabi şeylerde otoban yol tabelalarında da öyle geçer.
Ayas diye geçiyor.
Evet.
Hatta kim bana Ayas dedi karavancı arkadaşlar. Kimi yumurtalık dedi. Ya dedim hangine gideceğim ben. <laughs> Sonra biri dedi ki ya ikisi de aynı, takma kafanı kız dediler.
Aynen. Mesela burada yakınlarda ne var? Öyle Düziçi Haruniye var. Antep yolunda görürsün Düziçi kavşağına.
Ha?
Bahçeye gelmeden otoban üzerinde.
Nasıl bir yer?
Ya o şey nasıl bir yerdim sana böyle yaylalık bir yer.
Hmm.
Tarihi bir yer değil.
Tarihi yerler Antep'te başlıyor, Antep'ten sonra başlıyor.
İşte Antep'e gidiyorum artık.
Antep'e kadar Halfeti falan o tarafa artık Urfa'ya kadar gider misin bilmiyorum.
Urfa'ya, Urfa'dan Mardin'e geçeceğim.
Zaten en güzel yere gidecekmiş.
Mardin'den
Midyat'a özellikle git.
Diyarbakır, Diyarbakır'dan Van. Ya öyle gidiyorum işte doğuya.
Şimdi Urfa'dan zaten Urfa'ya girmeden önce geldiğinde otoban bitiyor. Diyarbakır kavşağı çıkar.
Hmm.
Oralarda navigasyon daha düzgün çalışır.
Ya.
Şey, İpek yolu. Yani Türkiye'nin en önemli şeylerinden biri, yollarından biri.
Güzel yani.
Yollar güzel evet. Urfa'ya buradan Ceyhan'dan girersin otobana, Urfa'ya kadar otoban.
Hmm.
Zaten bir şeyden geçeceksin Nurdağ Viyadüğü'nden. Depremde en çok hasar gören yerlerden biri Nurdağ Köprü.
Ya.
Çok büyük bir viyadük. Bir o yıkılmadı zaten. Böyle de bir sahili var. Aslında benim en sevdiğim yer burasıdır.
Burası da neresi?
Yumurtalık şey işte şuradan oraya daha gelmedik.
Hakem küçük yumurtalık falan bir şey demişti.
Oraya gideceğim.
Ha peki tamam.
Yani biraz böyle o oturduğumuz yer havuz gibi duruyor aslında. Koy gibi. Çok dalga olmuyor yazın orada.
Hmm.
Ama yazın kalabalıktan dolayı çok temiz olmuyor. Elvan çeşidi insan gelir.
Buralar daha temiz oluyor.
Buralar temiz. Ben mesela
Yerlisi olduğunuz için tabii siz bu tarafa geliyorsunuz.
aynen. Ya da o gösterdiğin yer.
İşte bak karavanı buraya koyacaksın.
İşte benim ilk aklımdan geçen burada.
Ha o dediğin yer burası mıydı?
Evet.
Ama işte kimse yok.
Hiç kimse yok. Bir de akşam buralarda hep böyle içkisini alan bilmem ne yapan.
Oho. Eyvah eyvah hiç benlik değil.
O yüzden.
Ya benim için bir kişi daha olsa okey de zor olur. Bir günde bir şey olmuyor. Analiz ediyorlar.
Olmaz.
2 gün 3 gün kaldın mı sıkıntı oluyor. Birinci günde analiz ediyorlar.
Yaş.
Acaba diyorlar tam çözemiyorlar falan. 2 gün 3 gün kaldın mı ha diyorlar. Tamam geliyor gidiyor bakıyorlar. Geliyor gidiyor bakıyor. Sapıklık da oluyor.
Ya bir de oturup bir ateş yakıp bir iki kadeh bir şey içmeye başlarsan tamam.
Tabii.
Oturanlar falan vardı. Oturanlar da
Kıyı balıkçılarının kamp yaptığı yermiş arkadaşlar burası. Oo. Aa karavan da var burada.
vardı işte çift.
Ay ay ay. Lan güzellik. Niye önümüze atlıyorsun?
Mesela şuraya baksana.
Ay 10 numara bir yer. Ama bir tane karavan. O da herhalde çalışan biri gidiyor geliyor herhalde. Ha o köpek onunmuş.
Yok köpek burada birinindir ya. Camı açayım sus. Ama görünmüyor.
Aç.
Çok büyük bir sahili var arkadaşlar. Yani çok büyük bir sahili var. Gerçekten turizme açılmamış, bakir kalmış. İyi ki de öyle olmuş. Gerçi halkı tabii ki açılsın istiyor sonuç itibariyle. Yani turizme açılsa inanılmaz derecede büyük bir sahili var. Ucu bucağı yok. Araçla geziyoruz, daha bitmedi. Ve girip girip çıkıyoruz yani koylara. Tabii tabii. Ne?
Şurada kum zambağı şey derler.
Aa.
Evet, burayı düzleyemezler mesela. Hemen şey koruma altında şikayet ederler.
Bir inip çekeyim ben onu. Kum zambağı. Allah Allah. Çok rüzgar var. Burayı düzleyemiyorlarmış. Sebebi şuymuş. Şu zambakmış. Kum zambağı. Koruma altındaymış bu. Bu arkadaşlar. Koruma altında olduğu için burayı düzleyemiyorlarmış. Bu şekilde. Çok rüzgar var. Çekmeye çalışıyorum ama sahil burası. Vay. Burası küçük yumurtalık arkadaşlar.
Evet.
Eskiden sadece burası varmış. Değil mi? Yanlış bilgi vermiyorum. Sonradan öteki taraflar mı?
Yok yok yok. Burası sonradan kuruldu.
Burası sonradan.
Evet, köy olarak.
Ha.
Burada da bungalovlar var.
Oh, şuradan suyunu da alırım ben. Sahilde dururum. Çok güzel. Doğayla iç içe.
Buralar yazın bir şey işte. Günübirlik çadır kuruyorlar. Küçük küçük böyle şeyler, barakalar var.
Evet, çok müsait.
Şurada da şey var işte. Asım Kuzen'in restoranı var. Bengi'nin. Balık restoranı.
Oraya girmesek mi?
Nereye? Yok yok, oraya girmeyeceğim.
Batmayalım.
Orada sağa dönüyor zaten, bitiyor orada.
Ha, tamam.
Çekeyim seni de.
Ha, çek.
Evet, beni gezdiren arkadaşımız. Tanıtabilir misin kendini? Yumurtalıklı.
<laughs> Doğan.
Doğan arkadaşımız beni gezdiriyor. Yumurtalık'ta yaşıyor ve Yumurtalıklı. Burada doğmuş büyümüş. Allah razı olsun. Sizler için, çekim yapmam için bana destek oluyor. Her yeri gezdiriyor bana.
Burası da onların restoranı. Durmayacağım.
Tamam. Asu var, kız arkadaşım. Onun kuzeninin restorantıymış.
Kuzenim.
Beni Doğan'a yönlendiren arkadaşım Asu'nun kuzeninin iş yeri. Restorantı. Ay çok güzel. Burada çok güzel doğa fotoğrafları çekilir.
Burada Dila'nın dizisi çekildi. Okulumuz Olmaz sinema filmi çekildi.
Ya.
Ondan sonra birkaç dizi şey çekildi, bölümü çekildi burada. O kampta şey çekildi. Restoran yoktu o zaman orada. Öyle değildi.
Hı hı.
Dila'nın dizisinin bir 2-3 bölümü çekildi orada.
Dila dizisini hiç hatırlayamadım ama.
Erkan Petekkaya ile şey Hatice Şendil oynamıştı ya. Ben de oradan hatırlıyorum.
Ne?
Aslında daha önce de çok eskiden Türkan Şoray oynamıştı Dila Hanım. Adanalı bir ağanın kızını anlatıyor ya.
Oo.
Evet.
O da mı burada çekilmiş?
Türkan Şoray olarak değil. Daha sonra dizi olarak Erkan Petekkaya ile şey çekmişti Hatice Şendil.
Ha, şimdi hatırladım diziyi. Tamam.
Evet.
Şimdi hatırladım. Ha, doğuda çekiliyor zannediyoruz. Burada çekilmiş.
Yok, burada çekildi.
Wow.
Hemen hemen Adana'nın her yerinde çektiler. Karataş'ta, Karahisar'da, Pozantı'da.
Sokakları falan da çok güzel.
Burası da şey, köyün içi işte. Bak şu da benim babamın falan doğduğu ev. Dedemin evi.
Ama ben...
Yok yok, şu.
Ha, şu taraf.
Şu şeye girecek artık. Tarihi esere girecek gibi.
Wow, evet.
Taş ev 1930 yapımıymış ama amcam da şu an.
Sizin mi hala?
Öyle harabe gibi duruyor.
Ama tarihi esere dönüşmüş.
Döndü zaten bir işte 2030'da 31'de şey olur. <laughs> Kültür mirası.
Kesin. Bir de burası turizme açılırsa ah yavrum ya, yatmayın şuralara.
Hiç yükseklik yok ama burada. Hep düz. Her yer dümdüz.
Evet. İşte o kahve içerken oturduğum yerin karşısındaki kuleler var ya 12.
Hı hı.
Oraya inerken işte rampa iniyorsun. Orası biraz tabii giderken çıkıyorsun bir iniş çıkış iniş var.
He. Onun harici hep dümdüz.
Yok, onun haricinde dümdüz.
Buradan Gaziantep'e doğru da hep oralarda düzmüş herhalde.
Sen zaten şeyi geçtikten sonra Osmaniye'yi, Osmaniye'den sonra bir Bahçe ilçesi var.
Hı.
Bahçe ilçesinden tünel yani o Nurdağ dedim ya, Türkiye'nin en yüksek viyadüğüydü zaman yapıldığında da.
He.
O viyadükten indiğin zaman artık hiç rampa yok. Diyarbakır'da yok.
Viyadük çok sert mi?
He?
Sert mi inişi?
Yok, böyle dik iniş değil. Ama uzun bir viyadük. Orada işte 3000 metre, 1600 metre tüneller var. Otoban tünelleri.
Oo.
Ama eskiden o otoban yapılmadan önce Nurdağ geçidi derler, Kanlı geçit derler. Ben merakımdan bir iki defa gittim geldim orada tahsile.
Ee?
Gerçekten adı Kanlı Geçit hakkını veriyor. Çok dik bir rampa, çok eskiden kamyon tırlar kaza yaparmış.
Eskiden ama şimdi yolu asfalt yapılmış, düz mü?
Evet. Zaten otoban yapıldı.
O yüzden şimdi düzgün.
Otobandan önce düz yani işte o tüneller, o yüzden o koca koca dağlar. Üzerinde rüzgar şeyleri, enerji santralleri.
Karavanda hayat. Gün batıyor arkadaşlar. Yemeğimi de yapıyorum şu an. Biraz fazla abartılmış fiyatlı olsa da. Manzaram da bu. Öyle güzel bir yer burası. Sesim geliyor mu bakıyorum, geliyor. Seçimlerden dolayı tabii ki her yer bayrak. Şu aşağı inelim, ben işlerimi hallettim. Eyvah, hava esmeye başladı azıcık. Şuradan dediler bana, bir iniş var dediler. Bir bakalım. Beğenirsem belki.
Yani buraya, şuraya konulur karavan da sorun teşkil eder yani. Problem olur. Burada ne güzel oturma yerleri falan var bakın. Ama koydurtmazlar. Bakalım şu bayanlar neye bakıyor, bir şey var. Burası karetaların yeri olduğu için belki bir karetta falan vardır.
Sen değil mi? Yok erken değil abla.
Karetta mı var?
Hayır hayır. Deniz anası. Deniz anası.
Oo! Deniz analarına bakın.
Valla ben de bilmiyordum. Deniz anası.
Deniz anası, deniz anası bunlar. Baya da büyük.
Şuradan inip şurada kenarda çekmek lazım.
Bakın maviş ta orada. Şurada. Bence benim durduğum yer en güzel yer. Burası hem sıkıntı yaratırlar hem de aşağıdan gideceğim, sahilden. Sahilden gideceğim. Bakalım aşağıda su alabileceğim bir yer var mı? Çünkü hortumum var benim. Baya bir ciddi bir uzun hortumum var. Sahilde bakın rakı, balık. Ya ama tabii şu an herhalde yoktur. Gerçi masalar var, demek ki var. Kumsalda yiyorsunuz yemeğinizi. Güzel bir yer ya. Ben sevdim yumurtalığı. Dediğim gibi ama mesela karı koca falan olursanız, yani karı kocaysanız eğer karavanla buraya gelecekseniz o şu anki bu konuşmamdan sonra yayınlayacağım koylarda çok ama çok rahat kalabilirsiniz. Benim hani yalnız olduğumu bildikleri için taciz ediyorlar. Siz karı kocaysanız çok rahat kalabilirsiniz arkadaşlar. Birazdan o videoları da bunun arkasından yayınlayacağım. Burada WC var, su vardır ama benim karavan nerede bakın. Belki şu şeylerde varsa. Yani karavanı kımıldatmak istemiyorum mavişi. Çünkü yerim çok minnoş, güzel. Yani mesela şu ağaçların arasına giremem. Bunlar hep duşluk. Aha, duşlukta birini yakaladık. Ay duşluk diyorum, soyunma kabini. O yüzden su olmaz burada. Bakalım şu ileride ne varmış. Ha, bunlar duşluk ama kafaları yok tabii.
Bu mevsimde normal. Bakalım. Ha, yok. Çıkarmışlar. Ya gerçi karşımdaki sağ olsun dükkan sahibi bile dedi de ama ana caddedeyim yani hortumu ortadan geçirsem arabalar üstünden geçe geçe benim hortumumu kırarlar. Hortumumu kırarlar. Bakalım bakalım. Mavi şu an yukarıda. Şuralara bakalım. Belki şunlardan biri çalışıyordur. Ya çok da su ihtiyacım yok. Yani 2-3 gün daha kalacağım veya kalmayacağım. Kargoyu bekliyorum. Gideceğim yani. Yok, bunlarda duşluk yok. Duşluklar hep önde. Ama onların da tabii ki kafaları çıkık. Kış olduğu için yazın yine takarlar muhtemelen. Denetleyici olunca takarlar. Ama bunların neyse. Maviş'e gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Haydi bakalım. Ay yoruldum, bir de çok yemek yedim. Acayip yemek yedim. Geldik. Maviş'e geldik. Maviş. Ne yaptın kızım bensiz? Akıllım benim. Aşkım benim. Karavanıyla konuşan ben. <laughs> Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz çok güzel koylar izlemişsinizdir. Eyvah, yağmur geliyor. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Tabii ki emoji de olsa ne olursa olsun yorum yapmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.